Değişik bir şey denemek istiyorum arkadaşlar bugün. Yol görüntüleri eşliğinde şöyle sizlerle konuştuğumuz, sohbet ettiğimiz bir anı programı gibi bir şey. Tabii şu an kırmızı ışık olduğu için kameraya bakıyorum ama yolun çoğunda yola bakıyor durumda olacağım. Sizle göz kontağı kuramayacağım. Şurada da <laughs> gördüğünüz gibi arabamın önceki sahibinin buraya kazımış olduğu bir muska, dua gibi bir şey herhalde. Bu da ritüel uğur getirsin diye yapılmış olan. Benim yaptırdığım bir şey değil yani. Şöyle biraz daha aslında aşağı indirebiliyorsam, evet kamerayı, evet şöyle direksiyonu aldı bu sefer de. Şöyle yaptık mı sanırım bir sıkıntı olmadan sizlerle paylaşacağım. Bugün sizle biraz koçluk konuşalım istiyorum. Koçluğun benim hayatımdaki yeri neydi? Neden dolayı bunu meslek olarak seçtim? Ve koçluk yaparken de işte bana artıları eksileri ne? Onu bir konuşalım istiyorum sizinle. Şu an Pattaya'ya doğru bir geçiyorum Rayong'dan. Bir yemek yedim, karnımı doyurdum. Chantaburi'den Rayong'a geldim. Rayong'da bir yemek molası verdim sadece ve şimdi Pattaya'ya geçiyorum. Chantaburi hakkında da size birkaç bir şey söyleyeyim. Chantaburi de güzel bir yer arkadaşlar. Ben beğendim Chantaburi'yi. Sadece Rayong'a göre bir tık daha pahalı diyebiliriz. Bir de Rayong'da mesela plaj alanları halka açıktı. Chantaburi'de öyle değil. Yani oteller, yani gene halka açık. Ama mesela oteller genelde böyle parsellemişler. Hani öyle o şeydi gene işte oturabiliyorsunuz. Otel oturmayın demiyor. Ya da havlunuzu serip mesela kumsaldan denize girebiliyorsunuz. Herhangi bir sıkıntı yok. Ama böyle hani yemek, yiyecek, içecek yerleri Rayong'daki kadar ucuz değil Chantaburi'de. Onu söyleyeyim. Hemen ondan sonra koçluğa geçelim. Şimdi bir koçluk eğitimi ekledim ben Udemy'ye. Bunun hakkında birkaç video da koydum YouTube'a. Onları da tabii izliyorsunuzdur büyük ihtimalle. Biraz da benim hayatıma koçluğun neler kattığını sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet, koçluk yapmak, koçluk almak. Son zamanlarda ben bu terimlerden biraz bıktığınızın farkındayım. İşte motivasyonmuş, işte her şey senin içindeymiş, sen dilersen her şey olurmuş. Hani bu tarz şeyler biraz da tabii yani insanlar da tabii bunların biraz kavramların içini boşaltabiliyorlar. Burada da en büyük tabii hata şeyde, koçlarda. Yani bir eğitim alan, basit bir şekilde online bir eğitim alan birisi ben yaşam koçuyum diye ortaya çıkabiliyor. Zaten benim bu yaşam koçluğu eğitimini YouTube'a, Udemy'ye koymamdaki ana sebep o zaten. Yani en azından insanlar biraz daha eğitimli, bilgili bir kişiden eğitim alsınlar. Hatta bunu iki eğitim olarak koydum ben. Orada çok güzel teknikler anlatıyorum. Ama bu teknikleri mesela siz zaten hali hazırda koçluk eğitimi almış olabilirsiniz. O teknikleri bilmek, öğrenmek istiyor olabilirsiniz sadece. Sadece o teknikleri de ekledim. Bu yüzden isterseniz eğer hali hazırda başka bir yerden koçluk eğitimi aldıysanız da o teknikleri eklediğim eğitimi alabilirsiniz. Şimdi bu kadar reklam yeter diyoruz. <laughs> Gelelim benim hayatımda koçluğun değiştirdiği şeylere. Şimdi ben koçluk mesleğiyle aslında 2015 yılında tanıştım. O zaman bir kız arkadaşım vardı. O da yaşam koçluğu eğitimi almıştı. Ve bana söylemişti o da. Sen hani çok dışa dönük birisisin. Ve böyle insanları falan da böyle dinlemeyi seviyorsun ve Yerinde çok güzel yorumlarım var. Neden sen de koçluk yapmak istemiyorsun gibi bir şey söylemişti. Hatta bir MBTI testi yapmıştı bana. O MBTI testinden sonra bunları söylemişti. Benim de o zamandan beri aklımdaydı aslında ama işte hayat gailesi, bir türlü fırsat bulamıyorsunuz. O aralarda başka işler girdi hayatıma. Şirket kurdum, batırdım, batırdım falan. Neyse. 2019 yılında en son onu hatırladım ben ya. Dedim, böyle böyle bir durum vardı. Ben niye bir koçluk alanında bir kariyer yapmıyorum kendime? Ve 2019 yılında koçluk eğitimine başladım. Size de önerim şu, eğer siz de koçluk eğitimi almayı düşünüyorsanız mutlaka 2-3 farklı kişiden bir koçluk seansı alın. Bir konunuzla alakalı seans alın. Kendi hayatınızda nasıl bir fark katıyor bunu görün. Ondan sonra siz bu eğitimi almaya karar verin. Böyle kör göze parmak misali, hani ben koçluk eğitimi aldım ama hemen işte gidip koçluk eğitimi alayım, hemen bir koçluk yapayım gibi bir şey düşünmeyin. Önerim ilk önce bir koçluk alın ve 3-4 farklı kişiden alıp farklı ekolleri de görün. Sizin hayatınıza ne tarz katkılar sunacak koçluk. Belki de size uygun bir meslek değil. Yani siz eğitimi boşa almış olacaksınız. Neden öyle bir şey yapasınız ki? Böyle bir durumda neden enerjinizi oraya harcayasınız? Bu sebepten dolayı bunu öneririm. Birinci not olarak bu burada dursun. Kulağa küpe olarak dursun. Ondan sonra ben 2019 yılında araştırmaya başladım. O zamanlar ICF'te çalışan bir arkadaşım vardı benim. Ona sordum. Hani nereleri iyidir bu kurs almak için diye. O bana birkaç yer söyledi. O birkaç yer içerisinden de ben birini tercih ettim ve eğitime başladım. Çok kapsamlı bir eğitimdi bu. Eğitim sürecimiz bir sene gibi bir süre sürdü. Ve bir sene sonunda da ICF'ten ünvan sınavına girip ICF'ten ünvan aldık. Siz de bu yolculuğa benim eğitimimle başlayıp daha sonra benden ya da başkasından mentor koçluklar alıp siz de bu yolu izleyebilirsiniz. Böyle bir sene kaybetmenize de gerek olmayabilir bu yolda ama ICF akredite olarak bunu yapacağım diyorsanız eğer o zaman mutlaka bir seneyi bir harcamak gerekiyor. Birincisi bu. Bu ikincisi pardon. Daha sonra da ben daha önce hiç koçluk almamıştım bu arada. Bana da bunu söylememişlerdi. Hani kimse beni uyarmamıştı ya daha önce bu mesleği yapmayı düşünürsen bir koçluk al önce falan diye. Kimse bunu söylememişti bana. Sonra biz işte bu eğitim alırken birbirimize orada eğitim alan kişiler birbirimize koçluk yapmaya başladık. Ve orada da koçluğun aslında böyle farkındalığı yüksek, aksiyon almaya hazır müşteriler için, danışanlar için birebir bir ilaç olduğunu fark ettim. Yani eğer siz gerçekten böyle bir şeyleri yapmak istiyorsunuz ama nasıl yapacağınıza dair bir fikriniz yok ya da bir hareket planınız yok mesela diyelim elinizde. O zaman koçluk sizin için biçilmiş kaftan. Koçluk alarak o hedeflerinizi yerine getirebiliyorsunuz. Bir örnek vereceğim kendi hayatımdan. Benim koçluk aldığım konulardan birisi neydi biliyor musunuz? Araba kullanmak. Ben araba kullanamıyordum. Şöyle 2002 yılında ben ehliyetimi aldım. Ve 2002 yılında ehliyetimi alırken de ehliyeti o zaman polisler giriyordu. Arkada oturuyorlardı. Ve işte bir gidiyorsunuz 100 metre bir U dönüş yapıyorsunuz. Tekrar geliyorsunuz 100 metre. Ben o 100 metrelik alanda, yani 200 metrelik toplam alanda arabayı 3 kere istop ettirdim.
İlk U dönüşü yaparken istop ettirdim. Sonra çalıştırmaya çalışırken bir daha istop ettirdim. Bir de en son duracağım artık, yani düz yolda frene basıp duracağım. Orada da yine istop ettirdim. Ve bana <laughs> polis şey söyledi. Eğitmen pardon, polis değil, öğretmendi galiba. Ya dedi, siz dedi araba kullanmayacaksınız değil mi dedi. Hani biz ehliyeti onaylayacağız ama dedi. Hani siz de araba kullanmayacaksınız değil mi dedi. Dedim yok, ben işte hani şirket istedi benden ehliyet, o yüzden aldım. Ben araba kullanmak gibi bir niyetim yok dedim ona. Ama içim içimi yiyor böyle. Araba almak istiyorum. Bunu daha önce de söylemiştim. O zamanlar Beko'da bir adet vardı. Beko'ya giren ilk 3 ayında telefonunu yeniler. Sonraki bir senesinde de araba alırdı. Ben de o şeye uydum. Şey kelimesini çok kullanıyorum bu arada. Onun için de bir koçluk alacağım. Ben de o geleneğe uydum. Gittim araba aldım bir tane. 95 model Spring. Onu kullanmaya başladım ama yani gidiyorum böyle sokak aralarında, mokak aralarında falan kullanıyorum arabayı. İşte Küçükçekmece'de böyle turluyorum böyle alışayım falan diye. Ama o vites olayını bir türlü kafam çalışmıyor. Yani debriyaja basacağım, işte vitesi değiştireceğim. Hadi ne zaman yapacağım? Ha debriyaja bastım, ha gazı kökledim, bilmem ne oldu falan. Böyle gidiyorum ama çok Allah'a emanet bir gidişim var. Birkaç arkadaşım böyle hatta öğretmeye niyetlendi. Benim de biraz kas kafalıyım bu konuda. Yani bir şeyi öğretmek bana gerçekten çok zor. Yani onun anlamayınca kafam, mantığını anlamayınca almıyor. Araba olayında da öyle oldu. Yani 3-4 kişi böyle bayağı bir uğraştılar ama ben o debriyaj olayını, mebriyaj olayını falan öğrenemedim bir türlü. Sonra birkaç tane de böyle maddi çok şey olmayan kazalar yaptım. O kazaların da öyküsü çok komiktir ama şimdi <laughs> oraya girmeyeceğim hiç. Ondan sonra da arabayı sattım. En yakın arkadaşıma sattım hatta arabayı da. Arabayı sattım. Bu araba defterini kapattım. Dedim ben araba maraba kullanmıyorum artık. Dedim demek ki bana göre değil araba kullanmak. Yani gideceğim zaman taksi tutarım, bilmem ne yaparım falan. Ve arkadaşlar inanmayacaksınız, 2020 yılına kadar neredeyse bu böyle devam etti. 2002 yılında aldım ehliyeti. 2002 yılında da araba aldığımı düşünsek 18 yıl boyunca ben araba kullanmadım. Ne zaman araba kullanma gibi bir durum ortaya çıkmış olsa hep bahaneler öne sürdüm kendi içerisinde. Ve bilmediğimi de kabullenmedim bir türlü. Yani o söylüyordum mesela başkalarına, yani kullanmayı tercih etmiyorum. Hep böyle bir şey oluşturmuşum kendime. Bir koruma alanı. Neyse 18 yıl ben araba kullanmadım. Hep böyle kendime dediğim gibi koruma kalkanları geliştirdim. İşte yok araba kullanmayı sevmiyorum, tercih etmiyorum. Bu trafikte araba mı kullanılır? İşte bütün taksiler benim falan gibi. Böyle bir şey yaptım. Ta ki araba kullanma konusunda koçluk alıncaya kadar. Araba kullanma konusunda koçluk aldığımda artık bir araba almak istiyordum gerçekten. Çünkü benim için bir ihtiyaç durumuna gelmişti. Kendi işimizi yapıyorduk o esnada. Ajansta çalışıyorduk. Ve işte bir yerden bir yerlere gitmek de bazı durumlarda çok böyle problemli olabiliyor. Araba olmasa bile araba kiralamamız gereken durumlar olabiliyor. Şimdi müşteriye gideceksiniz diyelim. Toplantınız var işte. Adana'ya gidiyorsunuz örnek veriyorum.
İşte taksiyle gitmeyeyim de ya da işte Adana'da 3-4 müşteri göreceksiniz. Gidiyorsunuz havalimanından araba kiralıyorsunuz. Geziyorsunuz müşterilere, sonra dönüyorsunuz tekrar. Şimdi araba kullanması için benimle birlikte bir kişinin daha gelmesi gerekiyor o zaman. Bu da boşu boşuna külfet yani, hem maddi hem manevi. Bu sebeplerden dolayı artık bu araba konusunun üstüne gitmeye karar verdim. Ve bu konuda bir koçluk aldım. Koçluk bu arada sihirli bir şey değil arkadaşlar. Yani koçluk alsanız da olay sizde bitiyor. Ben koçluk alıp hala araba kullanmamaya devam ediyor olabilirdim. Benim burada farkındalığım yükseldi ama o aksiyonu, koçlukta söylenen aksiyonu da aldım. Bu sebepten dolayı ben bu konuda başarılı oldum. Bu demek değil ki her koçluk alan ya da her konusu olan bir kişi gidecek koça, koçun elinde sihirli bir değnek olacak, dokunduracak ona olacak. Hayır, böyle bir şey yok. Ben koçluk aldım. Sonra koçluk sonucunda alacağım aksiyonlar konusunda şöyle bir şey çıktı ortaya. Dedim ki ben kendi arabamı almadan önce araba kiralayayım. Bu araba konusunu çözeyim. Ve benim arabada en çok beni zorlayan ne? Vites olayı. Şimdi benim ehliyeti aldığım zaman 2002 yılında otomatik arabalar bu kadar yaygın değildi. Şu anda da mesela Türkiye'de otomatik arabalar biraz daha pahalı, bir tık daha pahalıdır. O zamanlar 5 tık daha pahalıydı. Ve o zaman hani otomatik araba almak gerçekten zengin işti. Hem fazla yoktu, hem pahalıydı, hem de böyle şeyleri yani mekaniği falan böyle problemli olabiliyordu Türkiye içerisinde. Ama 2020 yılında artık böyle bir derdim yoktu. O yüzden dedim ki ben otomatik araba kullanayım. Yani madem debriyajı kullanamıyorum ve böyle bir seçeneğim var otomatik kullanmak gibi. O zaman dedim otomatik araba kullanayım. Yani basınca gitsin, basınca dursun. Ve hayatımda verdiğim en doğru kararlardan birisiymiş. Ve otomatik arabalar dedim artık yaygın. Hani otomatik araba da alabilecek güçteyim. O yüzden dedim otomatik araba kullanayım, kiralayayım ve bir özel hoca tutayım, bana araba kullanmayı öğretsin. Çünkü sadece olay benim sadece viteslerde değildi. Yani arabanın işte yolda kapladığı alan, sağa dönüşmüş, sola dönüşmüş, ayna kontrolüymüş vesaireymiş. Yani bu konularda da desteğe ihtiyacım vardı. Ve ondan sonra da ben bu koçluğu aldıktan sonra bir ay içerisinde hemen aksiyona geçtim. O dönemlerde işte Armut'tan birini buldum. Bana sağ olsun. O kendi arabasını, bir araba kiralamana da gerek kalmadı. Kendi arabasında bana ders verdi. Hatta araba da şeydi, Renault'un büyükleri var ya, ne onların adı? Fluence. Fluence'de ilk geldi kız arabayla. Bana dedi ki işte bir boş alana gideceğiz. Orada dedi kullanacaksın. Hadi dedi boş alana götür. Dedim ben götüremem. Mümkün değil dedim ya. Bir dedim büyük araba, hani küçük olsa falan neyse. Hani şimdi kullanınca görüyorsun ki aslında hani arabanın <laughs> büyüklüğü çok fazla şey değil, önemli değil. Ama o zaman dediğim gibi benim için büyük bir travmaydı aslında. Dedim sen götür. Aşırı derecede heyecanlanıyorum. Böyle titriyorum ya resmen direksiyon başında. Neden? Çünkü alışkanlık olmamış. Yani otomatize olmamış. Yani o zamanlar bana deseler ki sen Tayland'da işte Rayong Pattaya arasında araba kullanacaksın. Araba kullanırken de video çekeceksin. Yani git benimle eğlenme kardeşim derim. Eğlenme benimle derdim mesela o zaman. Ve ondan sonra biz o öğretmen arkadaşla bir 5-6 ders birlikte yaptık.
Ve bu 5-6 dersin sonunda da ben ona söyledim. Ya dedim, ben kendi arabamı almak istiyorum. Sence alabilir miyim? Ya da alabilirsin yani, araba dedi pratik dedi gelişen bir şey sonuçta. Ya alıp dedi kullana kullana dedi geliştirirsin dedi. Ve gerçekten de aldım, kullana kullana geliştirdim ve şu anda da Tayland'da da bir araba aldım. Ve bu korku da geride kalmış oldu. Hatta şöyle bir şey daha söyleyeyim size. Filipinler ziyareti yapmıştım mesela. Filipinler'de de araba kiraladım mesela. Bir yere gitmek için dedik otobüsle gitmeyelim. Zaten hani kalabalık gidecektik. 4 kişi falan gidecektik. Hani otobüsle dedik hiç uğraşmayalım. Araba kiralayalım, arabayla gidelim. Ki Filipinlerin trafiğini de görmeniz lazım arkadaşlar. Yani İstanbul trafiği falan, hani Cebu'nun trafiği özellikle İstanbul trafiği falan halt etmiş. Asya'da bir de şöyle bir şey var. Şimdi şu yolda gidiyoruz ya 3 şeritte. Bu 3 şeridi mesela en sağ şeridi dönüş şeridi yapmışlar mesela. Sadece oraya dönecek olanlar giriyor. Ve altta da oklar var. O oklardan bakıyorsunuz falan böyle. Hatta <laughs> Filipinler'de bu konuda bir ceza yedim. Sonuçta benim hayatımda koçlukla alakalı olarak yapmış olduğum önemli bir aksiyon bu. Daha sonra sahneye çıkmak. Bir tane tek kişilik gösterim vardı benim mesela. Onu yapmak istiyordum ve bu tek kişilik gösterim 1,5-2 saat falan olacaktı. Burada tabii ki sadece koçluk da değil. Benim işte bağlantılarım vesaire falan da bana yardımcı oldu. Ama o adımı atmaya, onu bana yapmaya iten koçluktu. O konu hakkında da koçluk aldım ben ve o 1,5 saatlik gösterimi yapmaktansa en azından bir 10-15 dakikalık bir gösteriyi yapıp bir o sahneyi tozunu almak benim için daha uygun olacağını düşündük ve öyle bir yol izledik mesela. O da koçluk sayesinde aldığım aksiyonlardan birisidir. Ve siz de bu koçluk eğitimlerini alırken bunu mutlaka düşünün. Yani birisinin hayatına nasıl bir katkı sağlayabileceksiniz? Ve siz kendi hayatınızda koçluğu nasıl kullanacaksınız? Özellikle birkaç arkadaşınızla mesela alıyorsanız ya da koçluk eğitimi alan arkadaşınız varsa gerçekten böyle ihtiyacınızın olduğu bir konuda değil. Leyla bir konuda değil ama yani hani işte ne bileyim daha çok su içmek istiyorum mesela, böyle şey bir konuda, böyle dediğim gibi araba kullanmakmış, işte ne bileyim kariyer alanında bir ilerlemeymiş, ataletmiş vesaireymiş. Hani bu tarz şeyler konusunda. Konu da burada çok önemli ve koçlukta olay danışanda bitiyor arkadaşlar. Yani danışan ne kadar işbirliği yaparsa eğer siz o kadar iyi koçsunuz. Ve danışana işbirliğini teşvik etmek de sizin elinizde. Yani danışana tabii ki gidip şey demeyeceksiniz. Hadi şimdi şunu şunu yapacaksın. Hadi şurası sıradaki adım şu. Ama onu öyle bir motive edeceksiniz ki o aksiyona hazır hale gelecek kendisi. Ve benim örneğimde olduğu gibi mesela gidecek, bulacak bir tane hoca, araba kullanacak. Gidecek işte tiyatrosu olan bir arkadaşını bulacak, sahneye çıkacak gibi. Tiyatrodan bahsetmişken bu arada apartman sahneden de bahsetmemek olmaz. İstanbul'da olanlar özellikle apartman sahneyi mutlaka Instagram sayfasından ziyaret etsinler. Ben çok özlüyorum. Hem tiyatro arkadaşlarımı, Hem şimdi isim isim vermeyeceğim kimseye çünkü alınmak istemiyorum ama iki kişi benim için özeldir orada. Fırat ve Sıla. Mesela onları gerçekten çok özlüyorum. Ve sosyal medyada falan görüyor da böyle aşırı derecede seviniyorum mesela. Sahneyi çok özlüyorum. Sahnemi dedim bakın. Sahneyi çok özlüyorum. Oyunları orada oynayan oyunlara içim gidiyor mesela ama sizin İstanbul'dayken böyle bir şansınız varken girin Apartman Sahne'nin Instagram sayfasına, araştırın hangi oyun ne zaman varsa doğaçlama günleri dahil bütün oyunlara gidebilirsiniz arkadaşlar. Bütün oyunlara ben kefilim. Gidip bir oyunu eğer diyorsanız ki ya ben buna gittim, ben bunu beğenmedim, ben paramı geri istiyorum, bana mesaj atın. Para olmasa da bir şekilde bir orta yol bulmaya çalışırız. <laughs> Bir yemek memek falan bir şey ısmarlarım gibi. Neyse, dediğim gibi arkadaşlar, yani eğer koçluk mesleğini yapmak istiyorsanız böyle benim gibi özgür işte Rayong'a gideyim, Chantaburi'ye gideyim falan bilmem ne gibi bir hayat inşa etmek istiyorsanız kendinize, finansal özgürlük diye bir tabir var. O da Mert Başaran'dı sanırım, soy ismini hatırlayamadım. Onun söylediği bir şey. Finansal özgürlüğünüzü yakalamak istiyorsanız eğer bu koçluk size çok büyük faydası olacak. Bu koçluk eğitimlerinin çok büyük faydası olacaktır diye düşünüyorum. Ve bu videoyu da böyle yoldan enstantaneler koyacağım. Arabada çünkü araç kaydı var. Yol manzaralarıyla birlikte böyle benim konuştuğum bir video yapmak istedim. Tutarsa eğer ilerleyen zamanlarda yenilerini de yaparız. Neden olmasın diyorum. Ve bu videoyu burada kaybolmadan sonlandırıyorum. Görüşmek üzere.